Arkadaşlar merhaba. Evet, şu anda biz Makedonya'dayız. Makedonya'nın başkenti Üsküp'ü gezdikten sonra geldiğimiz ikinci şehir olan Ohrid'deyiz. Evet, şu an Ohrid Kalesi, manzara, Ohrid panoramik görüntüsü. Diğer yanda güzelliğiyle gözleri kamaştıran Ohrid Gölü eşsiz bir güzellik katıyor. Evet, tam göl kenarında bulunan bu kale gerek göle gerekse Ohrid şehrine seyretmek amacıyla gelen yerli yabancı turistlerle dolu. Eğer yolunuz Makedonya'ya düşerse başkent Üsküp'ü gezdikten sonra burayı, Ohrid'i mutlaka gezilecek, görülecek yerler listesine eklemeniz gerekir. Burayı gezmeden Makedonya'dan ayrılmayın.